Olanlar geliyor bak. Armağan'la beraber geliyor.
İçeride bir aile
Pardon abi. Vallahi hocam. Allah razı olsun.
Yalnız bak hep önde.
Ya ben seviyorum Adnan abi. Ben de babamın mükellefiyim. Beni tanımazsın. Ben de mükellefiyim. Büyük bayağı. Mükellefiyim yıllardır. Babana bırakmadım ya. İnşallah şimdi seni bırakmam.
Evet.
Anne gel. Davetiye şey yapamamışlar. Fatma'dan almış. Biraz. Dedim Allah nasip ederse.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu anda mekana açılan şu kardeşimizin işini hayırlı eyle ya Rabbi. Bereketli eyle ya Rabbi. Memleketimize, Akhisar'ımıza hayırlı olması nasip eyle ya Rabbi. Bela, musibet, kazadan muhafaza eyle ya Rabbi. Şurada amin diyene de sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Hayırlı olması için, mübarek olması için, Allah rızası için El Fatiha.
Evet İsmail Bey. Adnan abi beraber. Evet Adnan abi sen de tut.
Evet, bismillah.
Evet beraber. Beraber İsmail. Evet İsmail Bey.
Hayırlı olsun. Evet, buyurun. Hayırlı olsun.
Allah
Sağ olun, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.